Başkent Postası T V'den hepinize iyi günler diliyorum. Bugün e, bir e, S T K temsilcisiyle beraber olacağız. E, kendisi İl, e, İldes, İlme Destek Derneği Genel e, Yönetim Kurulu Başkanı Veli Kamiloğlu. Kamil Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Seyfi Bey. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Elhamdülillah teşekkür ediyorum. İyiyiz. Ee, Ramazan tabii. Ee, devam ediyoruz.
Evet. Nasıl gidiyor dernek çalışmaları? Dünya üzerinde birçok ülkeye gidiyorsunuz, oralarda gözlemler yapıyorsunuz. Tabii bunlar da tabii dernekle alakalı müspet yönde gelişmesini sağlıyor diye düşünüyorum.
Evet.
Ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz?
Kesinlikle.
Önce bir derneğinizi bir tanıyalım öncelikle.
Ee, en son e, doğru. En son yirmi dört Şubat'ta e, Kuveyt'ten geldim. E, dört gün kaldım Kuveyt'te. E, orada e, derneğimizin en son içinde bulunduğumuz, projelendirdiğimiz e, Osmanlı Arşiv Uzmanları Yetiştirme, Osmanlı Arşiv Uzmanı Yetiştirme Projesi için e, Kuveyt'ten bir e, ehli hayır, e, oranın e, güvenilir e, hem S T K, e, birkaç S T K üyesi ve Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve Uluslararası Hukukçular Birliği Başkan Vekili Mübarek El Mutavva bizi e, Kuveyt'e davet etti.
<coughs>
Biz de kendisini buraya davet etmiştik bir hafta önce. Biz kendisine burada e, is, e, insan hakları ile ilgili bir konferans verdirdik. O da bize orada projemizi orada anlatma imkanı sundu. Hem Büyükelçimizi ziyaret ettik. Büyükelçimizin eşi vardı, kendisi yoktu. E, ve orada takriben e, altı yedi divaniyelerde e, projemizi Arapça olarak anlatma fırsatı bulduk. Oradaki en zengin, en seçkin ehli hayır e, e, kardeşlerimize e, projemizi Arapça olarak anlattık. Osmanlı Arşiv Uzmanı Yetiştirme Projesi tabii önemli bir proje olduğunu biz e, hem elimizdeki teknik mimari projelerle ortaya koyduk, hem de teknik bilgilerle e, gerçekten çok ilgi gördü. Yani ondan sonra zaten geldikten sonra da e, bir hafta sonra malum koronavirüs <laughs> e, Kuveyt'te de e, çıkmış oldu. Ama tabii şu anda orada tamamen kontrol altına almışlar zaten. Kuveyt küçük bir ülke. E, şu anda orada sanıyorum e, tamamen e, şeyi koronavirüsü e, tamamen e, şey yaptılar. Yani tesirini ortadan kaldırmaya doğru gittiler. E, oradaki Türkler de sanıyorum e, Türkiye'ye gönderildi. E, haberlerimiz devam ediyor, görüşmelerimiz devam ediyor Kuveyt'te.
Peki.
İnşallah projelerimiz devam edecek Kuveyt'te.
Katar'a da gitmiştiniz. Katar'la da bir projeyle alakalı mı?
E, Katar'a da takriben, evet, Katar'a da bir sene önce gitmiştim. Tabii o zaman elimizde proje yoktu. O Dünya Müslüman Alimler Birliği Genel Sekreteri Profesör Doktor e, Ali Muhittin Karadağ hocamızın misafiri idik. Orada da e, beş gün takriben kaldık. Orada hem Katar yardımla görüştük, hem oradaki e, bu ilgili Profesör Ali Muhittin Karadağ Hoca ile özel hem ofisinde hem e, evinde bize özel yemek verdi. Projemizi tabii sathi olarak anlattık. E, özellikle e, İlme Destek Derneğimizin e, ne yapmak istediği, ne zaman kurulduğunu ve e, hedeflerimizi orada e, bir bir kendisine şifai olarak anlattık. Kendisi de bize e, çok ilgi gösterdi gerçekten. E, ve bizi oradaki, yani bu ilk defa sanıyorum bana <laughs> nasip oldu. E, ilk defa e, bir S T K e, başkanı olarak e, Katar e, Milli Eğitim Bakan Yardımcısı benim kaldığım otele bizzat e, geldi. Bunu tabii kim yaptı? E, tabii Sayın Ali Muhittin Karadağ hocamızın etkisi var ama asıl bunu bizim oradaki Büyükelçimiz Fikret Özer Bey e, randevuyu aldı ve bana e, tamam ben sana destek vereceğim dedi Veli Bey dedi. Ve benim kaldığım otele ben kendisini aradım. Sayın e, Bakan Yardımcısı Sayın Doktor İbrahim Bey'i. İbrahim Bey e, bizi kırmadılar. E, takriben uçmaya dört beş saat vardı. Ve geldi, e, kaldığımız otelde takriben bir saat görüştük. Ve bize şunu söyledi. Dedi ki Veli Bey, yani projelerinizi projelendirin ve dosya olarak bize sunun. Biz her türlü sizinle çalışmaya hazırız e, diye ifade ettiler. Biz de e, tabii ki şu aşamada bizim projemizi biz e, e, Kuveyt'le, Kuveyt'ten o kardeşimiz bize öyle bir destek vermişti. Biz öncelikle çok basit, e, spesifik projemizi, takriben kırk öğrenci alacağımız, Osmanlı arşiv uzmanı yetiştire, yetiştirebileceğimiz, yetiştireceğimiz ve e, Bayır Bucak Türkmen çocuklarından özellikle kırk öğrenciyi alıp yetim ve hafız çocuklar ve bunlar hepsi İmam Hatip Lisesi mezunu, hafız, zeki. Bunlar Osmanlı arşiv uzmanı yetiştirmek hedefimiz. Ve bununla ilgili bütün bütçeyi, bütün mali bütçeyi tek tek kalem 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 yazdık. Kendisine dosya olarak sunduk. Kendisi de takriben etrafındaki yirmi, otuz, kırk ne kadar zengin ehli hayır varsa hepsine bizzat ben tavsiye edeceğim dedi, yönlendireceğim dedi. Zaten bütün konferans ve seminerlerimizde, konuşmalarımızda bizzat benim sağ tarafımda bulundu. Önce bizi kendisi anlattı. Ben Türkiye'ye gittim, görüştüm, ikna oldum. Ee, Veli hocamız bize projeyi anlattı. Teknik mimari, e, mimar kardeşimizin ofisinde diye. E, bize tabii bu bir güç verdi. Biz de kendisini inşallah e, koronavirüs bittikten sonra Ankara'ya inşallah çağıracağız. E, Ankara'ya çağırdıktan sonra da e, onun tabii isteği Cumhurbaşkanımızla görüşmek. Biz de e, böyle bir randevu inşallah Cumhurbaşkanımızdan alıp e, kendisiyle beraber bu projeyi inşallah Cumhurbaşkanımıza sunmak istiyoruz.
İnşallah.
E, bir şey hemen söyleyemeden geçemeyeceğim. Çok önemli bir anekdot. Bir e, Suriyeli bir alim vardı. seksen yaşına yakın Abdullah Necip Salim. Beni dinledi sonuna kadar. Daha sonra yanıma geldi. Tabii biz kahve içmeye başladık. Program bittikten sonra. Sohbet takriben yarım saat sürdü. Dedi ki bana, e, Seyit Veli dedi, bu anlattığınız proje gerçekten geleceğin Müslüman alimler projesi. Ve gerçekten bu anlattığınız proje gerçekten kesinlikle, kesinlikle e, stratejik bir projedir dedi. Ve bu beni çok etkiledi gerçekten. Yani bir Suriyeli alim, e, Türkiye'ye gidip gelen bir alim, tanınan bir alimin böyle bir itirafta bulunması ve bize destek vermesi gerçekten beni gururlandırdı. Ve beni akşam e, takriben cumartesi akşam Mübarek Bey'in evinde, o da evine geldi. Ve bir de baktım ki elinde çantayla bana, çanta içerisinde kitaplar ve hediye tatlılar, hediyelerle geldi. Ve bu hediyeler hocam size dedi ve biz sizi çok seviyoruz. Siz çok mükemmel, stratejik bir proje içindesiniz. Ekibinize, derneğinize, hepinize başarılar diliyorum, dua ediyorum diyerek bizi uğurladı. Bu tabii beni sevinçle e, Kuveyt'ten dönmüş oldum. Seyfi Bey.
Peki bu Osmanlı arşivleri okuyan uzmanlar Türkiye'de e, yetersiz mi? Nasıl durum şu anki mevcut durum? Osmanlı arşivleri okuyan...
Ee, Öyle. Aslında e, bizim bu e, yani Türkiye'de Osmanlı Arşiv Uzmanı Yetiştirme Projesi e, biz bunu ilk defa yapacağız. Türkiye'de fakültelerde, e, Türk Dili bölümlerinde ve tarih bölümlerinde var. Ama tamamen Osmanlı arşiv uzmanı, spesifik bütün yüzyıllara ait Osmanlı belgelerini okuma, okutma, bununla ilgili bir bölüm, e, tahassus bölümü maalesef yok. Türk Dili bölümlerinde bir sene insanlar, öğrenciler Osmanlıca okuyor, bir sene sonra unutuyor. Tarih bölümleri biraz, biraz canlı ama bizim tabii hedefimiz tamamen Osmanlı arşiv uzmanı yetiştirmek değil. Buradaki öğrencilerimizi alıp hem Türkiye'de İslami ilimler, ilahiyatı dışarıdan yetiştirmeyi düşünüyoruz ve hem de bu yetim, fakir beş sene boyunca Türkçe okumalarla Osmanlıca üzerinden İslami ilimleri, Arapça, Osmanlıca üzerinden Arapça İslami ilimleri, Türkçe okumalarla zenginleştirmek istiyoruz. Ve Osmanlı arşivlerinde, Devlet Arşivleri Genel Müdürlüğümüzden de Osmanlı arşiv uzmanıdır diye her bir öğrencimize bir sertifika, belge, yani şehade vermek istiyoruz. Tabii ki bunun yanında Osmanlıca, Arapçanın yanında Farsçayı yüzde yüz öğretmek istiyoruz. Ondan sonra İngilizce kesinlikle ana dili gibi beş sene içerisinde İngilizceyi de öğretmek istiyoruz. Ve bunun yanında öğrencilerimiz seçmeli dil olarak eğer Filistinli Arapsa kesinlikle İbranice'yi de öğrenmesini istiyoruz. İspanyolca ve Urduca'yı da öğrenmelerini istiyoruz. Hedefimiz hem e, geçmişine bağlı, Selefi salihine bağlı, değerlerine sahip çıkabilecek bir Rabbani bir alim yetiştirmek, hem daha İslami dediğimiz bu okuduğu bilgileri, yaşadığı bilgileri dünyada, İslam ülkelerinde yaşatacak, tebliğ edecek, davet edecek, anlatacak ruhla bu öğrencileri yetiştirmek istiyoruz. Ve bir de tabii ki e, bu çok önemli. Bu e, Kuveyt'teki kardeşlerimiz bunu duyunca çok sevindiler. Mutahassis fil mahtutat dediğimiz el yazmalarda da tamamen uzman. Hem Osmanlıca, hem Arapça, hem Farsça el yazmaları çok iyi bilecek. Ve bunları okuyacak ve okuduklarını da gerekirse gün yüzüne çıkartıp tahkik edebilecek bir bilgi donanımı biz vermek istiyoruz. Bunu hemen birbirlerine, hocam, hocam bize hesap numarası verebilir misin? Ve ben tabii çok sevindim ve gerçekten döndükten sonra, Ankara'ya geldikten sonra pazar günü, pazartesi tekrar Mübarek El-Mutavva Bey'i aradım ve dedi ki bana, hocam ne olur beni sıkıştırıyorlar. Bu gördüğünüz o zengin kardeşlerimiz beni çok sıkıştırıyor ve benden hesap Numarası istiyorlar. Ve biz de hemen Kuveyt'le Albaraka Türk'ten tekrar yeni bir hesap hesap numarası bu ilgili kardeşimizi ve birkaç inşallah bir an evvel pratiğe e, dökmek istiyoruz inşallah.
Peki bu Osmanlı arşivlerini e, yurt dışında da e, böyle ne bileyim Avrupa'da mutlaka Orta Doğu'da, coğrafyada Osmanlı izleri var. Bunları da e, irdelemek için, bu konulara da girilmesi için arkadaşlar bu yönde de bir çalışma yapacaklar mı? Yani yetişeniz, yet
Kesinlikle biz zaten Seyfi Bey, e, bizim bu kırk öğrenci dediğimiz Bayırbucak Türkmenlerinden aldığımız kırk öğrenci bu akademimizin, geleceğimizin hocaları. Ama biz birkaç sene sonra, belki üç dört sene sonra da bütün İslam ve Arap ülkelerinden bir yetim, bir yetime, yani bir kız, bir erkek yetim, bir kız yetim, bir hafız, bir hafıza kızımızı alıp bütün Arap ve İslam ülkelerinde birer tane, fazla değil, bir kız bir erkek. Dolayısıyla Filistin'den, Orta Doğu'daki bütün Arap ülkelerinde dediğiniz gibi saklı veya bilinmeyen, unutulmuş, aslı Osmanlı olan, Türk olan kardeşlerimiz ve oradaki arşiv belgelerini okuyabilecek biz aslında alimler yetiştirmek istiyoruz. Ama ruhu olan alimler gerçekten, Türkiye'yi seven alimler, hem Osmanlıcası, hem Türkçesi, hem Farsçası, hem de gerekirse isteğe bağlı, mecburi değil, isteğe bağlı İbranice, İspanyolca, Urduca'yı da öğrenip bu öğrencimiz Filistin'e, Mısır'a, Endonezya'ya döndükten sonra sanki değil, gerçekten gerçekten tam bir kültür e, büyükelçisi gibi veya fahri büyükelçi gibi bizim büyükelçiliğimizle beraber organize içerisinde çalışıp o ilgili kendi ülkesinde çalışmalar.
ent, ente, entegrasyon sağlanacak.
Tabii kesinlikle. Yani bana orada çok sordular. Hatta Kuveyt'te şu anda Osmanlı arşiv e, yani merkezi yok. Biz dedik ki biz bu size Osmanlı arşiv belgelerini, yani Kuveyt ile ilgili bütün belgeleri, Türkiye'deki uzaktan yakından matbu, mahtut, el yazma, bütün ne kadar belge varsa koleksiyoncuların elinde, şahısların elinde, devletimizin elinde, biz hepsini size sağlayabiliriz diye söz verdik. Çok memnun oldular bu projemize. Aslında o da ayrı bir proje aslında.
Evet. Peki yurt içinde neler yapıyorsunuz bu manada? Ee, hani tabii yurt dışı seyahatleriniz oluyor, bu tür e, destekler alıyorsunuz.
Evet. Evet.
Türkiye'deki bakış açısı nedir derneğinize? Ee, Kimlerle işbirliği halindesiniz? E, üyeleriniz, evet buyurun.
Hemen hemen söyleyeyim e, Seyfi Bey, Türkiye'de ilk defa biz İlme Destek Derneği olarak ilk defa yani yönetim kurulu yarısına kadar Arap, başka bir dernek yok. Bizim derneğimizin yarısına kadar takriben dokuz kişi hemen hemen hepsi Arap. Bu da yetmiyor. Hepsi doktora öğrencisi. Ve bir kişiyi şu anda elhamdülillah Ankara'daki çok güzel bir üniversiteye girdi kendisi. Şu anda doçent. Her birisi farklı alanlarda doktora çalışmalara devam ediyor. Mesela birisi Habeşistanlı, kendisi E-Devlet üzerinde doktorayı bitirdi. Ve inşallah Ankara'da ya Hacı Bayram, ya Aslı, ya Yıldırım Beyazıt'ta inşallah görüşmelerimizi yaptık, girecek. Şimdi neler yaptık? Aslında çok kısa bir süre içerisinde üç seneyi şu anda doldurmak üzereyiz. üç sene içerisinde en güzel yaptığımız proje, bizi gerçekten iyi ki yapmışız dediğimiz proje, Seyfi Bey Üstadım, Ankara'da alimlerimiz, yaşayan alimlerimiz diye biz bir proje başlattık. Ülkemizde, Türkiye'mizde kanaat önderi, kitapları olan Anadolu ilim, hikmet değerlerine sımsıkı bağlı alimlerimizi fark etmiyor. Van, Diyarbakır, İstanbul, Mersin hiç fark etmiyor. Uçak biletini gönderip Ankara'da e, otel masraflarını karşılayıp bir gün, iki gün Ankara'da misafir ettik. Ve bu alimlerimizden yani en belirgin olanları söyleyeyim. Hasan Tahsin Feyizli, benim hocam. Kendisi şu anda seksen sekiz seksen yedi yaşında takriben ve şu anda doçent, profesör olmak üzere. Yani emekli olduktan sonra Avrupa'ya gidip Avrupa İslam Üniversitesi'nde orada master, Arapça olarak master doktorasını bitirip ve şu anda ilmi makaleler yayınlayan birisi. Onu çağırdık. Ondan sonra Hamdi Döndüren hocamız gibi, İslam ekonomi profesörü, ondan sonra Muhammed Salih Ekinci gibi, Celalettin Karakılıç gibi hepsinin onlarca kitapları var. Bunları Hacı Bayram'da, Hacı Bayram'daki güzel bir e, konferans salonunda e, kendilerini misafir ettik ve bütün halkımızı oraya davet ettik. Öğrenciler, halkımız, kardeşlerimiz ve bunu da Ankara gibi güzel bir başkentimizde güzel bir organize ile hem davetiyelerimizi hem afişlerimizi bütün bakanlıklara, bunu yani mübalağa etmiyorum, bütün bakanlıklara, birkaç bakanlık istisna, hepsine Cumhurbaşkanlığımıza, Başbakanlığımıza, eskiden de Başbakanlık vardı, tek tek davetiyelerimizi ve afişlerimizi vererek ve inanır mısınız bakanlarımızdan bize, biz ufak bir derneğiz, bize tebrikler geldi. Yani ben şu anda yurt dışındayım. Özellikle burada ismini söyleyemeden geçemeyeceğim. Numan Kurtulmuş Sayın Bakanımızdan bize davet, e, tebrik geldi.
Çok memnun oldum ki Tahsin Feyiz hocamızla iyi tanışıyor kendisi. Ve bunu yaptık, iyi ki yaptık, çok faydalı oldu ve bu senede her ay, her ayın takriben on altısının on beşinden sonraki ilk cumartesi veya son e, yirmi altı yirmi yedisine gelen cumartesi bunu yapmış olduk. Tabii ki koronavirüs girdikten sonra Kuveyt gezimiz ile ilgili çalışmalardan ötürü biraz ara verdik ama inşallah koronavirüs bittikten sonra yine inşallah buna devam edeceğiz. Ben bunlar için yani en azından ha bir de şunu yaptık. Bu Bu misafirlerimiz hep Türk. Bir de şunu yaptık. Ben bu derneği kurmadan önce, siz de tabii e, biliyorsunuz, takriben
Kaç tarihinde kuruldu dernek demiştiniz? Kaç?
derneği e, iki bin on yedinin iki bin on yedinin biz takriben Haziran ayında kurmuş olduk. Ama kurduk ama ben ondan önce takriben yedi dokuz ülkeyi yetmiş bir günde gezdim. Bu kendi imkanımla gezdim. Tabii biraz da tabii e, evimden, <laughs> cebimizden sıkarak, tasarruf ederek bunu yaptım. Daha önce Türkiye Maarif Vakfı
Ya biz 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 tasarruf etsek yedi, yedi ülkeyi zor geziyoruz. Veli Bey, biz tasarruf etsek bile.
Evet. Ama ben tabii her gittiğim yerde otellerde kalmadım.
<laughs>
Seyfi Bey, üstadım.
Evet, evet,
Hep öğrencilerle beraber, ülke hariç tabii. En son geldiğimde e, çok kısaca hemen sayıyorum isimlerini. Ankara, e, İstanbul, e, Fas, e, Tunus, Maghreb, Tunus. Oradan Belgrad, Belgrad'dan e, Bosna, Bosna'dan tekrar İstanbul ve Japonya. Japonya'da ben takriben yirmi iki gün kaldım. Gerçekten e, tek eksikleri La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Kelime-i şehadet eksik. Başka bir eksikleri yok. Yani ülke tertemiz gerçekten. Oradan Filipinlere geçtim. Filipinler'de Endonezya'ya geçtim. Endonezya'dan Malezya'ya geçtim. Şimdi Malezya'da çok kısa, sırf ibret olsun diye anlatıyorum gençlerimize. Diyorum ki gençler ne olur duayı ihmal etmeyin. Dua edin. Kiminle görüşmek istiyorsanız hayır için, din için, Allah için ne yapıyor, ne yapacaksınız? Dua edin. Yani dua edin, teheccüde, geceleyin mutlaka o kişiyle o hayırı mutlaka yapacaksınız. Ben de dedim ki bir defa teheccüde, namazda Allah'ım beni istifade ettiğim, dinlediğim Arapça ve İngilizce e, konuşma ve sohbetlerini Malik Bedir'le görüşmek istiyorum Allah'ım dedim. Malezya'ya indim. Hemen ilk ikinci gün dedim ki burada Malik Bedir var mı? Dediler hocam burada ama öğrenciler on beş gün sonra gidecek. Akidi bitti.
Hemen beni oraya götürün dedim. Hemen kendisiyle görüştük. Ben aynen anlattığım gibi size ona da anlattım. Ben dedim sizi rüyamda, sizi teheccüd namazında bir defa dua ettim, birkaç defa Allah beni buraya getirdi. Ve ağlayacaktı. Gerçekten duygulandı. Bana elindeki var olan bütün kitaplarını hediye etti. Ama bitmedi. Buraya geldik tabii. Ankara'ya geldik, İstanbul'a. Baktım on beş gün, yirmi gün sonra gelmiş, beni arıyor. Hocam ben şu anda Sudan'dayım. Ben Ankara'ya da gelmek istiyorum. Görüşelim inşallah. Ve ben tabii aradan birkaç ay geçti. Onu, Malik Bedri'yi Türkiye Diyanet Vakfımızın konferans salonunda konferansa çağırdık. Ve İngilizce İslam psikolojisini bize anlattı. Ve takdir ilahi, öğrenciler hep bizim misafir öğrenciler, Y T B'nin öğrencileri, Türk öğrenciler de vardı. Diyanet Vakfımızın mensupları bizzat gelip orada istifade etti programdan. Ve program tabii Türkçe'ye profesyonel bir kardeşimiz tercüme yaptı. Ve yine burada isim vermeyeyim, bizim çok sevdiğimiz bir televizyonumuz orada özel yayın yaptı. Ve o şu anda Malik Bedri profesör hocamız şu anda Sebat-i Zaim'de derslere devam ediyor. Onu burada elhamdülillah konuşturabildik ve Lütfü Doğan hocamızla tanıştırdım. Ankara'daki alimlerle bizzat kendim arabamla bizzat götürdüm, tanıştırdım. İşte bu bir aşk, bu bir heves, aşk, ideal. Gençlerimiz aslında bu aşkı, aşka sahip olması lazım. Yani imkanım yok dememesi lazım. Dua ederek iyi bir organize ile çok güzel çalışmalar yapılabilir. Ben tabii elime şeyleri biriktirdim. Bu size e, bu gösterdiğim şeyler hemen hemen bütün davetiyelerin resimleri. <laughs> Bu davetiyeler her bir hocamızın, Malik Bedir hocamızın davetiyesi.
Güzel.
Evet, yani Hasan Tahsin Feyizli hocamız, e, Mehmet Halil Çiçek hocamız, hepsinin güzel çalışmalarını, sohbetlerini halkımız olarak Eşrefoğlu Rumi Konferans Salonu'nda dinlemiş olduk.
Evet.
Ve gerçekten ben e, dernek olarak, bizim yönetim kurulumuz olarak ben bütün kardeşlerime, arkadaşlarıma çok çok dua ediyorum, teşekkür ediyorum. Bana destek verdiler. Tabii başta
Sesiniz gitti Veli Bey.
çocuklarımız ve eşim ve bütün çocuklarımıza, çocuklarıma e, beni bu e, çalışma. Bir de e, bizim tabii e, dernek olarak e, e, bu alimler, yaşayan alimlerin bizden başka bu buradaki özellikle e, yüz elli iki yüz binden fazla. Onlara da yardımcı
Veli Bey, internet, inter, internet,
Çalışıyoruz dernek olarak. Onların problem, sıkıntı, işte ilgili. Evet. E,
internetinizde, internetinizde sorun yaşıyorsunuz. Zaten son dakikalarda geldik.
Türkiye'deki e, evet, <laughs> buyurun.
İnternet son dakikalarda biraz sıkıntı oldu sizin. Ee, ama programımızda zaten sonuna geldik.
Evet, evet.
İnşallah bu dernekle ilgili bütün faaliyetlerinizi bizim e, aracılığımızla duyurma imkanını biz sağlamaya çalışacağız size.
Evet.
E, çünkü müsbet yönde çalışan bütün dernekleri de biz destekleyeceğiz. Desteklemeye de devam edeceğiz. Önemli olan e, e, millete, vatana, millete faydalı işler yapan derneklerin çoğalması diyorum.
Evet, evet.
Ve teşekkür ediyorum Veli Bey, katıldınız.
Ben de bu fırsatı bize verdiğiniz için, İlme Destek Derneğimize verdiğiniz ve sunduğunuz için ben çok teşekkür ediyorum. Zaten sizi de hep kardeşlerimize tavsiye ediyoruz. Özellikle Başkent Postası gazetemizi ve televizyonumuzu. Gerçekten güzel çalışmalar yapıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Böyle birbirinden güzel simaları, e, ilim adamlarımızı, böyle kanaat önderlerimizi çıkartıp halkımızla bir araya getiriyorsunuz. Ben gerçekten teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Başarınızın devamını diliyorum. İnşallah e, daha güçlü olursunuz diye dua ediyorum.
Bilmukabele. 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 Evet değerli Başkent Postası televizyon izleyicileri, bugünkü konuğum e, İldes e, İlme Destek Derneği Genel Başkanı, Yönetim Kurulu Başkanı Veli Kamiloğlu'ydu. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlı günler, sağlıcakla kalın, esen kalın.